Arkadaşlar burada gördüğünüz oduna buradaki gördüğünüz oyuncağı atacağım. Bakalım kaç denememde kırılacak.
Evet.
Deneme. İşte kamera.
He yalnız ben Alihan. Berat da benim videoma çıkmıştı. Beğenip abone olmayı unutmayın.
İkinci deneme.
Ah. Karnıma isabet etti. Sadece tepesindeki yaprak çıktı. Takalım mı geri? Takalım.
Takılmasın ya.
Uzaklaşıyorum.
Üçüncü deneme.
Hiçbir şey yok.
Biz bu oyuncaklara bileceğiz arkadaşlar.
Kırana kadar video devam. İlk çektiğimiz short videosunu beğenip abone olmayı unutmayın.
İkinci deneme atlayarak atacağım.
Zarar yok.
Arkadaşlar zarar yok ama diğer videomda bunu kırmaya çalışacağım.
Olsun. Devam edelim bence. Diğer videoda başka şey.
Kırılacak yok ya.
Nasıl kırılacak? Şimdi acık da beni çek bakayım, ben bunu kırayım.
Evet, kameraman abimiz atamadı.
Duvara atalım, daha hızlı kırılır.
Yalnız bu sefer de hiç hasar görmez ki. Arkadaşlar bunu kırabileceğimize pek ben inanmıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi dikiyor mikiyor. Yani ben diğer videoda bunu kıracağımı size söz veriyorum. Hadi kırabiliriz. Diğer videoda bunun üstünden şarjı da geçip çekiçle vuracağım. Kırılmazsa bunu paraya alacağım arkadaşlar.
Evet. Kapanış yap.
O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bunu kıracağıma size söz veriyorum ama yine kırılmıyor.